Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlere MSP Master'ı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi MSP Master'da haritalar indirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi map'ler. Mesela ilk başta yeni gelen Map Dropper var. Neyse, dış görünüş, yani tek skinler ekleyebiliyorsunuz. Texture pack'ler, köylü seedleri, mod p'ler. Yani modlar bayağı var. Benim kullandığım modlar da var. Şimdi oyuna geçelim. MSP Master'ı şöyle bakayım. Şimdi bir map açayım, göstereyim size. Oyun açılsın da bir. Var diyelim. Şuradan ismini ellemeyelim. Çarptım bir tane. Şimdi kritik nokta bir tane açalım. Benim modlar açıldı şu an. Şöyle kapatalım. Ekrandan gitsin. Ah ve gitti. MSP Master'ı size şöyle tanıtayım. Zaten şey de görüyorsunuz. Mesela diyelim hayatta kalmadasınız. Oyuncu olarak hayatta kalmada uçup yenilmez olabiliyorsunuz. Lavda bile yüzebiliyorsunuz. Yani hızlı koşup kırpma mevcut değil, yani şey yapabiliyorsunuz. Koordinatları gösterebiliyor. Altta gördüğünüz gibi X15, Y3, Z10. Eşya koru, koru ve sakla. Yani eşya, öldüğünüz eşyalarınız sizde kalıyor. Koordinatı kapatalım bakın. Ondan sonra şimdi şuradan hızlı yenilmez açalım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı koşuyorum gördüğünüz gibi. Yani şurada benim bonus chat mod var şu an. Evet arkadaşlar. Hızlı koşmayı kapatalım. Şimdi uçabiliyoruz gördüğünüz gibi. Hiç zorlanmadan. Yenilmez olarak nasıl anlatabilirim size? Mesela şuradan bir oyuna oynayalım. Yaratıcı yapalım. Şuradan girelim. Mesela ya spam edelim. Zombi mesela. Birkaç tane spam edelim mesela gördüğünüz gibi. Evet, geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öldüm. Şu an öldüm. Ama oyun yenilmez. Bakın arkadaşlar, istediği kadar vursalar bile bana bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunları spamını kaldıracağım. Şey yapmasınlar. Yenilmezliği kapatalım. Yaratıcı. Eşya seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi bunu şeydeyken, hayatta kalmadayken seçebiliyorsunuz. Mesela eşya. Bu böyle bir silah. Mesela seçiyorsunuz, ekle diyorsunuz ve size geliyor bu. Ben şöyle göstereyim mesela.
Dur, yaratık buraları kapattık. Bir dışı açalım. Şöyle bastım diyelim. Bakın. Bir vuruş. Gördüğünüz gibi itemleri görüyor musunuz? İşte böyle. Bu eşyayı sevap olarak hile olarak kullanabilirsiniz. Yeni gelen itemlerin hepsi burada yani. Burası eşya deposu. Anladınız mı? Alet yeri. Her şey bunun içinde var. Büyüde ise kılıcı tıklayarak buradan büyülemek istediğiniz eşyayı seçebilirsiniz. Mesela ben kılıcı büyüleyeyim. Burada gördüğünüz gibi level, seviye 5 diyor. Sonsuz seviye yaptığınızda böyle oluyor. Ve ekle dediğinizde her şey çıkıyor. Gördüğünüz gibi her şey. Şimdi iksirlere gelelim. Buradan istediğiniz iksiri kendinize koyabiliyorsunuz. Mesela Invisible. Bak burada çaktığınız gibi. Bakın sınırsız. Görünmezlik. Hatta şöyle göstereyim size. Bakın, kılıçtan başka hiçbir şey gözükmüyor. Bakın şu an beni görebiliyor musunuz? Hayır. Tabii ki de. Görünmez çünkü. Kapatmak istediğinizde ise clear dediğinizde gidiyor arkadaşlar. Rapid Build diye bir modumuz var. Bura bizi ilgilendiriyor aslında. Mesela diyelim buraya B8, buraya da 8. Ya bu sizde sayısı size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. İşte mesela hepsini sırayla göstereyim. Solid. Solid gördüğünüz gibi. Ben şuradan bir yaratıcıya geçeyim arkadaşlar. Kırmam daha kolay olur. Solid'de içi hep kapalı yani. Yaptığınız bloğun içi hep kapalı. Anladınız mı? Öyle kapalı çıkıyor. Hollow yaptığınızda böyle içi boş ama. Sadece içi boş. Ya bunu ev yaptığınızda pencere ekleyip yapabilirsiniz böyle. Bir de tam tersi var. İskelesi var sadece yani. Sadece iskelesinden olacak. Şu şekilde. Böyle bir modumuz var. Bunları ben hala bir tek anlamadım. <laughs> Yaratık spam edebiliyorsunuz. Biz ne spam edelim mesela? Mesela inek spam edelim. Kaç tane edelim? 7. Kuvvet ekleyeceğimizde mesela diyelim 3 tane spam edelim. Kan. İstediğiniz kadar kan koyabiliyorsunuz. Yani sallıyorum mesela buraya ben. İsim rengi. Kırmızı yapayım. İnek. Mesela video koyalım ismini. Ekle dediğimizde bakın. Gördüğünüz gibi burada tam tamına 999 canlı bir sürü video adlı ineğimiz var. Video, video. Tam 3 tane spam ettim. Gördüğünüz gibi. Bunları isteseniz kadar vursanız da öldüremezsiniz. Işınlanma. Onu da göstereyim. Mesela ben burayı çıktım diyorum. Ekle diyorum. Buraya ışınlanmak istediğiniz yerin ismini yazıyorsunuz. Bakın fotoğrafını aldı şu an. Onayla diyorum. Şimdi ışınlanma bir diye buraya çıktı.
Şöyle şu karşıya geçeyim. Mesela buraya geçtim. Yine ışınlanma noktası seçiyorum. Ekle. Onayla. Onayla, evet. Gel bak şimdi. Işınlanma noktası 1. Gördüğünüz gibi ışınlıyor benim olduğum tarafa. Yani spam gibi bir şey anladığınız gibi. Yani çok kolay bir şey aslında. Ben bunu şimdi ayarlardan sileyim. Sil. Tamam. Ondan sonra ekran görüntüleme alanı. Bak, GUI gizli falan var. Hızlı ekran görüntüsü. Bunlar pek işe yaramaz gibi geliyor bana. Buraları hala anlamadım. Hala da anlamış değilim ama buralar bizi pek ilgilendirmez. Bizi ilgilendirecekler bunlar işte. Anlayacağınız gibi. Zaman oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın gece. Mesela şimdi sabah ya. Öğle, gün batımı ve akşam yapabiliyorsunuz. Şimdi ben öğle saatini alayım. Yağmuru mesela zayıf yağmur yağıyor. Şiddetli yağmur. Şimşek de yapabiliyorsunuz. Zayıf mesela. Şimdi şiddetli yağmur yapıyor. Patlamaya karşı korunma. Saat sesini devre dışı bırak. Mini harita. Heh, bakın şimdi. Sağ tarafta çıkan şeyi gördünüz değil mi? Arkadaşlar ben yağmuru kapatayım da. Şu sağ tarafta gördüğünüz şeyi haritayı görüyorsunuz değil mi? Bu şey, benim olduğum tarafın haritası. Gördüğünüz gibi yaptığım şeyler. Bunu kapatmak istediğinizde şöyle yapmanız yeterli. Şimdi gelelim biz Creeper'ın yanına. Dur hemen yanında durmayalım ama. Açayım. Şunu kapat, şunu kapat. Oyuncu. Oyun. Hayatta kalma. Bakın şimdi. Bir şey oldu mu? Hayır. Patlamaya karşı koruma var. Mesela şuradan. Oyun yaratıcı. Creeper. Ya birkaç tane Creeper spam edelim. Şöyle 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 şöyle. Bayağı bir spam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya geldim. Şimdi hayatta kalma yapalım. Bakalım şöyle patlamaya karşı koruma. Bir aralarına giriyorum arkadaşlar. Bakın. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey yapamıyorlar bana. Çünkü patlamaya karşı korumam var arkadaşlar. Bakın. Ama istediğim kadar vurabilirim. Ama hiçbir şey yapamıyor. Hem şu gördüğünüz canını gösteriyor arkadaşlar. Bakın beni spam ediyor. Arkadaşlar lapis boyut açık kaldı ya. Böyle bir şey de yapamıyorsun. Ve sonsuz şey.
Ama yapmanız sadece mcpe Master'ı indirebilirsiniz yani, sıkıntı olmaz. Yani böyle şey yaptım. Çok güzel oldu bence. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim isterseniz. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup sayfayı beğenmeyi unutmayın. Ve lütfen de böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız ve kafa topu videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ve eğer kafa topunda kapan alanı çekmemi istiyorsanız onu da yorumlara yazın. Yanımda bugün Kaan yoktu. Ya başka zaman çekeceğiz artık. Kafa topunu da çekeceğiz arkadaşlar. Yarın ya da bugün çekeceğiz. Belki bugün de çekebiliriz, bilmiyoruz. Neyse, bu videonun da burada sonuna gelelim. Hatta şöyle bir şey yapayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve